Bir an için düşünün, baktığınız o inanılmaz tabloyu bir insan değil de bir makine yapmış olabilir mi? İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz. Yapay zekanın sanat yaptığı, bildiğimiz bütün sınırları zorladığı ve aklımıza en temel soruları getirdiği o acayip dünyaya. Yani gerçek sanatçı kim? Yaratıcılık dediğimiz şey ne? Ve en önemlisi, bir makine gerçekten sanat yapabilir mi? Bugün neler konuşacağız? Hemen bir bakalım. Önce bu teknoloji nasıl çalışıyor onu anlayacağız. Sonra sanat dünyasını resmen birbirine katan o meşhur yarışmaya gideceğiz. Oradan işin yasal boyutlarına bakıp en sonunda da yaratıcılığın geleceği hakkında kafa yoracağız. Hazırsanız hadi başlayalım. İlk sorumuz şu, nasıl oldu da bu noktaya geldik? Yani bir makinanın yaptığı işe bakıp vay canına dediğimiz, hatta bazen kandırıldığımız o ana nasıl ulaştık? Bakın, bu anlattıklarım bir bilim kurgu filminden sahne değil. Hepsi gerçek. Düşünün, iki bin on altıda bir yapay zeka Rembrandt'ın bütün eserlerini tarayıp, onun stilini öğrenip tam üç yüz kırk yedi yıl sonra sanki Rembrandt'ın kendisi yapmış gibi yeni bir tablo ortaya çıkardı. Bu da yetmedi, iki bin on sekizde yapay zekanın tamamen kendi ürettiği bir portre, ünlü bir müzayedede, sıkı durun, dört yüz otuz iki bin beş yüz dolara satıldı. Evet, neredeyse yarım milyon dolar. Yani teknoloji artık sadece sanat üretmiyor, bildiğiniz sanat piyasasını alt üst ediyor. İyi ama bu nasıl mümkün oluyor? Nasıl yani bir makine bunu nasıl başarabilir? Cevap aslında birbiri üzerine kurulmuş birkaç temel teknolojide gizli. Şöyle düşünelim, bu bir soğan gibi katman katman. En dıştaki en geniş katman, şemsiye kavramımız olan yapay zeka. Yani makinaların insan gibi düşünmesini sağlama hedefi. Bir katman içeri girdiğimizde makine öğrenimini görüyoruz. Burada makinalar onlara verdiğimiz verilerle kendi kendilerini öğreniyorlar. Ve asıl sihrin yaşandığı yer en içteki çekirdek, derin öğrenme. İşte insan beyninin çalışma şeklinden ilham alan bu teknoloji, bugün sanatta, müzikte gördüğümüz o akıl almaz işlerin arkasındaki asıl motor gücü. Şimdi gelin bu teknolojinin sanat dünyasında kopardığı en büyük fırtınalardan birine gidelim. Bir yarışma ve ardından gelen bitmek bilmeyen bir tartışma. Théâtre d'Opéra Spatial vakası. Tarih iki bin yirmi iki. Jason Allen adında bir sanatçı, Colorado'da düzenlenen çok prestijli bir dijital sanat yarışmasında birincilik ödülünü alıyor. Herkes alkışlıyor ama ortada küçük bir detay var. Allen bu eseri fırçayla ya da kalemle çizmedi. Allen gayet açık bir şekilde dedi ki, evet, ben bu eseri Midjourney adında bir yapay zeka programıyla yaptım. Savunması da şuydu, benim aklımdaki o görüntüyü makineye yaptırmak için doğru kelimeleri, yani o meşhur promptları bulmak başlı başına bir yaratıcılık işi. Bu, bir fotoğrafçının Photoshop kullanmasından farksız bir durum.
E tabi bu açıklama sonrası sanat dünyası adeta ikiye bölündü. Bir taraf doğru söylüyor, doğru kelimeleri bulmak da bir sanattır diye Allen'ı savunurken, diğer taraf hayır efendim bu sanatın sonudur, hile yapmaktır diye ayağa kalktı. Hatta iş yarışma komitesinin Allen'dan ödülü geri istemesine kadar vardı. İşte bu olay hepimizi dönüp dolaşıp aynı temel soruya getiriyor. Yapay zeka ile üretilen bir eserde gerçek sanatçı kimdir? Makine mi yoksa makineyi yönlendiren insan mı? Bu noktada bizim hukuk sistemimiz devreye giriyor ve bize sihirli bir kelime veriyor: hususiyet. Anlamı şu, bir eserin kanun önünde korunabilmesi için onu yaratan kişinin kendine has özelliklerini, onun ruhunu, onun parmak izini taşıması lazım. Yani eser sahibinin bir yansıması olmalı. Peki Jason Allen'ın sürecine baktığımızda o aradığımız hususiyet nerede? Zihninde canlandırdığı o ilk fikirde mi? Yoksa o fikri yapay zekaya anlatmak için girdiği yüzlerce kelimede, yaptığı dokuz yüzden fazla denemede mi? Ya da o denemeler arasından en iyisini seçip son dokunuşları yapmasında mı? Gördüğünüz gibi işin hukuki tarafı epey gri bir alanda kalıyor. O zaman hadi gelin bakalım mevcut yasalar bu yeni dünyaya ne diyor? Hem Türkiye'de hem de uluslararası alanda durum ne? Türkiye'deki kanunlara göre cevap şimdilik çok net. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu diyor ki, bir eserin sahibi ancak ve ancak bir kişi olabilir. Yani bir insan ya da bir şirket. Yapay zeka ise bir kişi sayılmadığı için tıpkı bir fırça ya da bir fotoğraf makinesi gibi sadece bir araç olarak görülüyor. Dolayısıyla bir makinanın telif hakkı sahibi olması en azından şu an için mümkün değil. Ama durun, işleri biraz daha karıştıralım. Bu yapay zeka programlarını geliştiren şirketlerin bile kendi aralarında bir anlaşması yok. Mesela DALL-E'yi yapan OpenAI diyor ki, ne ürettiysen sahibisin, biz karışmayız, ama Jason Allen'ın kullandığı Midjourney ise evet görselin sahibi sensin ama o görseli üretmek için yazdığın komutları biz de kullanma, kopyalama ve yayma hakkına sahibiz diyor. Yani işler iyice çetrefilli hale geliyor. Ve bu tartışma sadece sanata özgü de değil. Küresel ölçekte Dabus adında bir yapay zekanın patentlerde mucit olarak kabul edilip edilemeyeceği üzerine büyük hukuk savaşları veriliyor. Güney Afrika evet edilebilir derken Avustralya ve Birleşik Krallık'taki yüksek mahkemeler son noktayı koydu. Hayır, mucitlik şimdilik sadece insana ait bir ünvandır. Tamam, biraz geri çekilip büyük resme bakalım. Bütün bu yaşadıklarımız insan yaratıcılığının geleceği için bize ne söylüyor? Korkmalı mıyız yoksa heyecanlanmalı mıyız? Aslında biliyor musunuz, tarih bize bu konuda çok ilginç bir ipucu veriyor. on dokuzuncu yüzyılda fotoğraf makinesi icat edildiğinde ressamların çoğu büyük bir paniğe kapılmıştı. Eyvah dediler, bizim mesleğimiz bitti. Ama ne oldu? Tam tersi. Fotoğraf resmi taklitçilikten kurtarıp empresyonizm ve kübizm gibi yepyeni devrimci akımların doğmasına neden oldu.
Belki de yapay zekaya bir rakip olarak değil de sanatçının elindeki en güçlü yeni ortak olarak bakmalıyız. Fikir üretmeye, farklı stiller denemeye, hayal gücünün sınırlarını zorlamaya yardımcı olan bir işbirlikçi. Neden olmasın? Ve sizi bu son soruyla baş başa bırakıyoruz. Yapay zeka sanatçının alet çantasındaki yeni bir fırça, yeni bir kamera mı sadece? Yoksa yavaş yavaş o fırçayı tutan elin ta kendisi mi olmaya başlıyor? Bu soruya vereceğimiz cevap, sanat tarihinin bir sonraki bölümünü yazacak.